Yani gerçeği asla yansıtmıyor ve göze hoş durduğu için de böyle bir şey olduğunu düşünüyorum yani.
Psikolojik olarak daha güzel hissediyorum. Yani çok güzel çıktım manzara fotoğrafları bile, hatta çektiğim çiçek resmini bile efekt kullanıyorum yani.
Birçoğumuz bu nedenlerle kullanıyoruz filtreleri. Sosyal medyada paylaşılan fotoğrafların birçoğunda birçok filtre kullanılıyor. Peki bu yola neden başvuruluyor?
İyi bir ruh sağlığına sahip olabilmek için bir diğeri tarafından beğenilmek kıymetli. Bu ilk dünyaya geldiğimizde annemiz tarafından beğenilmeyle başlayan bir süreç. Bakım veren kişinin o gözündeki ışıkla, işte kabul ediyorum ışığıyla başlayan bir duygu. Temelinde bu var.
Daha güzel burun, daha ince vücut, daha iyi ışık. Sosyal medyada bunlara ulaşmak için birbirinden farklı filtreler kullanılıyor. Peki bu filtreler psikolojimizi nasıl etkiliyor? Uzmanlara göre bu filtreler akıl ve ruh sağlığımızı olumsuz etkilediği gibi estetiğe de özendiriyor.
Yoğun bir benzetme var ya, işte ördek sendromu dediğimiz, ördek suyun üzerinde çok yoğun gayret sergilemeden gidiyormuş gibi, çok sakin bir yapıyla gidiyormuş gibi. Ama o sakinliği kullanabilmek için ayakları suyun altında çok yoğun bir şekilde hareket ediyor. Sosyal medya sanki buna benziyormuş gibi. Görüntüde çok sakin, dingin, her şey yolundaymış gibi ama suyun altında çok daha hareket etmesi gereken bir yapı varmış gibi. Bu da insanı psikolojik anlamda yıpratan ve yoran durumlar.
Kendimizi güzel göstermek, daha çok beğeni almak, tatmin olma isteği.
İnsan bir bütün, birçok ihtiyacı var. Bunların başında fiziksel ihtiyaçlar, psikolojik ihtiyaçlar var. Sosyal medya bir haberleşme aracı, bir arkadaşını takip etme, yapılan sosyal aktivitelerde haberdar olma gibi anlamları içerisinde kullanıldığında gayet sağlıklı. Ama bunun dışında günün büyük bir kısmını sosyal medyada geçirmek, işte paylaşımlar yaparak mevcutta olmayan şartların varmış gibi gösterilmesi psikolojik anlamda giderek tatminsizliğe, doyumsuzluğa ve devamlı olarak bir ötekinin ihtiyaçları doğrultusunda hareket etmeye yönelik bir problem ortaya çıkartıyor.
Popüler kültürün alışkanlıkları herkesi zehirlediği için dönem gençlerinin de buna kapılması çok doğal. Çünkü sistem zaten buna itiyor. Tüketici toplumunda insanları ne kadar bu tip şeylerle uyuşturursan gündem sorunlarından o kadar uzaklaşırlar ve bir şeyleri siz hiç belli etmeden yapabilirsiniz rahatlıkla.
Bazen de abartıyorlar. İnsan olduğu bile belli olmuyor fotoğrafta.
Peki filtre kullanımı estetiğe özendirir mi sizce?
Özendirebilir.
Milyonlarca kullanıcısı olan sosyal medya platformları estetiğe özendirdiği gerekçesiyle filtrelerin birçoğunu kaldırma kararı aldı.